Lütfen bahislerinizi koyun.
Herkese merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Casino Muhittin. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel bir taktik ile güzel kazançlar elde etme yolunda doğru gideceğiz arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Gerçekten güzel bir taktik sunacağım size. Bu taktiği deneyin, %100 kazanç elde edeceksiniz.
Bahisler kapandı.
Ama ilk eli orta sıraya yaklaşık 5-6 eldir, 4-5 eldir falan atmadığı için öyle bir ufaktan bir başlangıç yapayım dedim. Çünkü %100 olarak gelebileceğini düşünüyorum. Yaklaşık 5-6 eldir gelmemiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu elden sonra bu gelirse bu veya gelmezse fark etmiyor. Bundan sonra tabi ne oldu, geldi.
Kırmızı 23.
Evet çok güzel, çünkü çok güvenmiştim.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
4-5 eldir yaklaşık gelmemişti. Evet arkadaşlar bakın şimdi 23 geldi. Sol taraftaki 2N'de 12 yazıyor ya, bak mesela o hizadan 23 hizasını kapattım.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve onun üçlü komşusunu satın aldım ve basıyorum arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Korkusuz bir şekilde. Çünkü taktiğin gerçekten ve gerçekten işe yaradığına eminim ve algoritmaya göre analizler bunu gösteriyor arkadaşlar. Gerçekten geçerli bir taktik. Gerçekten güzel bir taktik. Kesinlikle bu taktiği uygulamalısınız. Evet şu an bahisimizin tutmasını bekliyoruz. Evet dönüyor dönüyor. Hadi oğlum otur yuvana. Hadi otur babana gel. Evet süper arkadaşlar, çok güzel.
Kırmızı kazandınız.
Şimdi arkadaşlar taktik çok basit.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bakın 30 geldi. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? 27, 30, 33, 36. Bu sırayı komşusunu alıyoruz ve bahisimizin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bahisler yakında kapanacak.
Gerçekten ve gerçekten güzel, garantili bir taktik. Bunu yaparsanız sizler de güzel kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar.
Bahisler kapandı.
Evet şu an bahisimizin gelmesini bekliyoruz. Çok basit bir taktik, çok güzel bir taktik. Yılın ilk taktiği diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıda bak videoyu bir saniye durdurun arkadaşlar. Aşağıda abone ol tuşu var. Kanalıma abone olup video, oo çok güzel.
Siyah 33.
Yüksek pulumuza geldi.
Kazandınız.
Çok güzel bir kazanç elde ettik.
Lütfen bahislerinizi koyun.
12.680 lira yaptık bakiyemizi 3200 liradan. Evet 33 geldi bakın. 33 30 onun aşağısında iki sırayı daha kapatıyoruz.
Bahisler yakında kapanacak.
Ve üçlü komşusunu satın alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bahisimizin gelmesini bekliyoruz.
Bahisler kapandı.
Evet arkadaşlar dediğim gibi lütfen bak kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone ol tuşuna basın. Videoya like atın, yorum yapın. Yani sizlere daha çok taktik sunabilmek için daha çok videolar gönderebilmemiz için bana bunları yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda oynadığım, güvendiğim sağlam firmaları aşağı yoruma sabitliyorum ve dedik.
Kırmızı 23.
Çok güzel babo.
Kazandınız.
İşte bu baba, işte bu çok güzel.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ve oynadığım, güvendiğim sağlam firmaları aşağı yoruma sabitliyorum. Bakın burada 14, 17, 20 ve 23. Burayı kapatıyorum ve etrafını satın alıyorum.
Bahisler yakında kapanacak.
Arkadaşlar oynadığım, güvendiğim sağlam firmaları, kesinlikle merdiven altı olmayan firmalar, güvenle oynayabileceğiniz firmaları aşağı yoruma sabitliyorum.
Bahisler kapandı.
Sizler de oradan tek tek ile ulaşabilirsiniz. Kesinlikle merdiven altı değildir. Sağlam firmalardır, gerçek firmalardır. Sizler de oradan Güzel kazançlar elde edebilirsiniz.
Kırmızı 30.
Çok güzel.
Kazandınız.
Bahisimiz kaçmıyor arkadaşlar. Bakın neredeyse bütün bahisimizin hepsi tuttu.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ve hani gerçekten ve gerçekten çok güzel, çok garantili bir taktik. Bunu yaparsanız gerçekten sizler de çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz.
Bahisler yakında kapanacak.
3200 liralık bir kasayla başladık ve şu an kasamızı çok güzel bir şekilde 17.520 liraya çıkardık.
Bahisler kapandı.
2000 lira bahisimiz yaptık. Aslında bu kadar kısa bir sürede bu kadar güzel bir kazanç elde etmiş olduk. Yani bu elde gelirse bu kadar deriz, çekiliriz arkadaşlar. Çünkü bu kadar kısa bir sürede bu kadar güzel bir kazanç yeterlidir. Aza kanaat etmemiz lazım ki çoğu da bulalım. Evet baba süper. Arkadaşlar benden bu kadar.
Siyah 13.
Kendinize iyi bakın. 15.000 lira kar ettik.
Kazandınız.
Allah'a emanetsiniz.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bol kazançlar.